Düğünümüz var, düğünümüz.
Duyacaklar.
Aman duyarlarsa duysunlar be. O kadar uğraştık ettik, kimsenin haberi yok. Sonra akşam kimse gelmeyecek düğüne.
Çay içer misin?
Yok içmem.
Gülriz Hanım ve ekibi bir saate buradalar. Hoş geldin komşu.
Hoş bulduk.
Ya Celal, çok az zaman kaldı. Bunlar meydanı akşama kadar düğün salonuna çevirebilecekler mi?
Hallederiz hallederiz, sen merak etme.
Halledersin değil mi?
Ya tamam hallederiz, o iş bende ya.
O zaman iş akşama kadar Ateş'le Yasemin'i sepetlemenin bir yolunu bulmaya kaldı.
Heh, hadi bir çay koysana bana.
Ay ben de içeyim çay.
Vallahi billahi bıktım fardım ya. Ben ne anlarım bu işlerden? Anne Allah aşkına bir yardım et ya. Ben bu mankenlik munkenlik işlerinden falan ne anlarım ya?
Hayırdır oğlum? Söylesene gururlanalım. Ne oldu? Mankenlik teklifi falan mı aldın?
Ha Ayşen'den.
Okul defilesi için.
He ya yani bir tane arkadaşı varmış bunun. Ona söz vermiş. Ondan sonra çocuk caymış geldi benim başıma ekşidi. Benim de zaafım var. Bir noktada kabul etmiş oldum yani. Ama hani yani ben şimdi podyumda kırıtma mırıtma falan ben beceremem öyle şeyleri abi yani. Hani biri böyle bir imalı bakışını yakalayacağım, alacağım o kişi gözüne sokacağım bir daha adamın falan. Hastanesi, polisi, karakolu bilmem nesi yani. Neticede ben kendi kardeşime zarar vermiş olacağım, onu istemiyorum.
Sana yardım ederim. Ama sen de bana yardım edersen.
Ne demek? Ne? Anlat.
Sen şimdi göreceksin. Ayşen.
Efendim anne.
Ay Ayşen, Ayşen kusura bakma çok özür dilerim unutmuşum. Ama söz veriyorum hiç merak etme ben sana mankeni de bulacağım arabayı da.
Anne zaten manken de var, araba da var. Bak hatta mankeni çağırıyorum ben sana. Abi!
Ee, işte yok. Ya ben tarihini unutmuşum bugün Karadeniz yemekleri kermesi vardı. Bak abinin de ablanın da orada olması gerekiyor çünkü dükkanın reklamı çok önemli biliyorsun.
Anneciğim neden bana daha önce söylemedin? Nereden manken buldun peki?
Beni çağırmışsın Perihan abla.
Ee, olmaz. Olmaz anne, olmaz.
Bak sen bir karışma, bir sus. Aa, Ateşciğim, Demir'in acil bir işi çıktı. Ayşe'nin okul defilesi için senden mankenlik yapmanı rica etsem beni kırmazsın değil mi?
Ya aman efendim ben sizin için her şeyi yaparım. Ne demek?
Anne bak olmaz diyorum. Lütfen beni dinle. Olmaz.
Bak vallahi bak ben bu mahallede Ateş'ten daha iyi yapabilecek birini tanımıyorum. Ya baksana manken gibi çocuk bu.
Teşekkür ederim.
Ha ya ille de olmaz olmaz diyorsan elimizde son kalan manken bu.
Anne!
Yani sen bilirsin bir sene daha kaybedersin. Ben karışmam.
Yazık olur. Zaman kaybı. Sen bilirsin.
Vallahi helal olsun. Bir telefonla hemen verdi arabayı Rafet. Ben olsam sabaha kadar yalvartmıştı. Vallahi büyüksün anne ha. Büyük. Annem büyük ha.
Of of of.
O zaman ben bu ofu tamam olarak kabul ediyorum ve defilede hepinize başarılar diliyorum.
Ben de size hemen yardım ediyorum. Şuayb abi bunlar nereye gidiyor?
Bagaja.
Hadi, hadi kızım acele et.
Anne bana sormadan nasıl böyle bir şey yaparsın?
Bak çok güzel olacak, göreceksin bak.
Ne olacak şimdi?
Bak sonra bana teşekkür edeceksin.
Hı, göreceğiz. Ne yapıyorsun be?
Tamam mı? Her şeyi aldık.
Defile gerginliği. Bu yaratıcı süreçte hep olur bu.
Olur, olur.
Şuayb abi ne yapıyorsun? Ben ralli şoförüyüm ya, benim işim bu. Sen arkaya geç.
Çok mantıklı.
Selam. Gel abi gel.
Anne!
Süheyla, Meral. Ha, şimdi Yasemin'i de yolladık mı operasyon tamam.
Kız anne ne oldu?
Hadi acele edin.
Nereye?
Kermes var, kermes, kermes.
E, mutfakta iş.
Hadi acele etmeliyiz.
Ne kermesi?
Ay kusura bakmayın. Bugün kermes vardı. Şunu çabucak yerseniz kapatmak zorundayız çünkü. Aa. Hadi. Tamam Meral'cığım. Hadi kızım. Sen içeriden servis tabaklarını getir hadi.
Ha? Anneciğim bu kermesten niye baştan bahsetmiyorsun ya?
Bakın şimdi. Burada pişmeye hazır mantılar var. Burada da malzemeler. Şunları da topla, yanınıza alın. İnsanlar sizi yaparken görsün, hoşluk olur. Hem böyle nasıl yapıldığını görmüş olurlar hem de taze taze yerler.
Hayır anne bu kadar önemliyse kermes sen niye bizi orada temsil etmiyorsun? Mahallede bundan daha önemli ne işin olabilir ki acaba?
Ben oğluma güveniyorum. O da benim kadar iyi yapar. Hem ben ona el verdim.
Ne verdin?
E, e.
Ne ara verdin ya?
Ver. Al, verdim gitti.
O öyle mi oluyor?
Böyle oluyor.
Ne be? Pes.
Yasemin, sen daha hazırlanmadın mı?
Pardon neye?
Kermese. Şimdi Yasemin'in kekleri dükkanda yok satıyor. Yani dükkan için iyi olur.
Olmaz. Anne bir dakika, bir dakika.
Olmaz. Doğru söylüyor Kıvırcık.
Niye?
Bir şey söyleyeceğim. Biz ne festivaline gidiyoruz? Karadeniz Festivali değil mi? Bu bayanın yaptığı keklerin daha menşei, kütüğü belli değil.
Ne diyorsun sen ya?
Senin kekin nereli?
Balıkesirli.
Ben de onu diyorum sana işte bak. Ege ve Marmara kermeslerinde iyi şanslar dileriz yani hayatta başarılar ama... Karadeniz'e kaynama yapamazsın.
Bak senin yüzünden kekim kuruyacak.
E, kek hazır.
Ya anne biz yani şimdi ortalığı niye şey yaptın ki ben anlamıyorum ya. Biz ablamla halledecektik.
Hı, Kıvırcık çok güzel söylüyor. Biz hallederiz anne, ne gerek var?
O, o zaman şey deriz ya. Ee, Süheyla'nın keki bu. Olur biter.
Ben? Ben asla öyle bir şey yapmam.
Ne var canım? Ben yaptım diye gururlanmak istersen benlik bir problem yok.
İstemez. Sen incilerini biraz dök de hızlı hazırlan istersen ha? Geç kalıyoruz. Hayır bu yer neredeymiş kermes? Kaçtaymış yani?
Ya abla vallahi billahi bilmiyorum. Zaten gidecek heves falan da kalmadı. Ben de iyice bir şey oldu.
Aa, bana daha fazla
Bir elimi yıkayayım.
Hadi ama hadi hadi.
geldiler yemin ederim.
Acele edin biraz.
Ayrıca...
Yeter artık, hadi tartışmayı kesin.
Anne vallahi.
Ya gerçek aşksan?